Merhaba çocuklar. Şimdi bu sayı örüntüleriyle ilgili ödev vermiştim. Ama yanlış yapanları gördüm. Ee, tekrar bir anlatayım. Sonra çarpma işlemine giriş yapacağım bu videoda. Şimdi çocuklar, örüntü demek belli bir kurala göre, bu sayı olabilir, renk olabilir, şekil olabilir. Belli bir kurala göre e, değişiklik göstermesi. Yani o kuralın hiç bozulmaması demek. Örüntü sorularını çözebilmeniz için önce kuralı bulmanız gerekiyor çocuklar. Şimdi bunları ben yapacağım size. Aşağıdaki örüntülerde boş bırakılan yerleri tamamlayıp örüntünün kuralını yazınız. Biz önce örüntünün kuralını yazacağız. Şimdi buraya bakıyorum. yirmi dokuz, otuz iki, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, üç artmış. Buraya baktım, üç artmış. Şuraya da bir bakmam lazım. Bir adım daha sonrasına da bakmam lazım. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. E yine üç artmış. E bu hep üç artarak gidiyor. O zaman buraya yazıyoruz. üç artarak gidiyor. Örüntümüzün kuralı bu. O zaman devam edelim buradan. otuz sekiz, üç daha otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Buraya kırk bir yazacağım. kırk bir, üç daha kırk dört, üç daha kırk yedi, üç daha elli, üç daha elli üç. Evet, buraya bakalım. yetmiş beşten yetmiş bire. Hmm, bu azalmış, o zaman eksildi. yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş bir. dört azalmış. Bir de buraya bakalım. yetmiş birden bir, bir kademe daha bakacağım. yetmiş bir, yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi. Yine dört azalarak gitmiş. dört azalarak gidiyor. O zaman biz de buraları tamamlayalım. elli üçten dört azalırsa, altmış üçten dört azalırsa elli dokuz. dört daha azalırsa elli beş. dört daha azalırsa elli bir. dört daha azalırsa elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi. dört daha kırk üç. Buraya bakalım. kırk beşten elliye geçmiş. beş artmış.
elliden kırk dokuza bir azalmış. Şimdi burada bir, bir tane daha bakmam gerekiyor. İki aşamalıysa eğer, iki farklılık varsa bir tane daha bakmam gerekiyor. Şimdi burada siz kaleminizle buraya yazın beş artmış diye. beş artı yazın buraya. Buraya bir eksilmiş deyin. Bakın kırk dokuzdan elli dörde beş artmış yine. bir azalacak o zaman. Şöyle yazıyoruz. beş artarak bir azalarak gidiyor. Bunu bozmuyorsunuz. Şimdi nerede kaldık? beş arttı, bir azaldı. beş arttı, bir azalacak. elli üç. beş artacak, elli sekiz. bir azalacak, elli yedi. beş artacak, altmış iki. bir azalacak ve bitmiş olacak. Şimdi buraya geçelim. doksan altı, doksan iki, dört azalmış, üç artmış. dört azalmış, üç artmış. Bu ikililerde birkaç kademe bakmanız gerekiyor kuralı bulmanız için. Ne dedik? dört azalarak, dört azalarak boşluk, dört azaldı, üç arttı. üç ar, üç artarak gidiyor. Şimdi bu kuralı bozmayacağız. Bakalım. dört azaldı, üç arttı. dört azaldı, üç arttı. Sıra dört azalmasında. üç artacak. <clears throat> dört azalacak. seksen dokuz. dört azalacak. üç artacak. üç artacak. seksen dokuz. doksan, doksan bir, doksan iki. Evet. Bakıyorum. dört azaldı. üç arttı. doksan üç, doksan iki, doksan bir, doksan, seksen dokuz. dört azaldı. Tekrar üç arttı. Evet, buraya bakalım. on üçten on dokuza altı sayı yükselmiş. on dokuzdan yirmi bire üç sayı on dokuz, yirmi, yirmi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, altı sayı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki sayı yükselmiş. altı sayı, iki sayı. İkisi de yükselmiş. altı artarak, iki artarak gidiyor. Bakalım. altı artmış, iki artmış. altı artmış, iki artmış. Şimdi altı artacak. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Şimdi de iki artacak. otuz yedi. altı artmış. Bakın kırk üç olmuş. Şimdi de iki artacak. kırk beş. Evet. elli dörtten elli beşe bir artmış. elli beşten elli bire dört azalmış. bir artarak dört azalarak gidiyor. bir artmış, dört azalmış, bir artmış, dört azalmış. bir artmış, dört azalmış. bir artmış, dört azalmış. Evet çocuklar. Şimdi bunun kuralını buraya yazalım. seksen dörtten seksen bire üç azalmış. seksen birden yetmiş dokuza seksen bir, seksen, yetmiş dokuz, iki azalmış. üç azalarak, A azalarak, iki azalarak diyor. Bakalım. üç azalmış, iki. üç azalmış, iki azalmış. üç azalmış, yetmiş bir, yetmiş, altmış dokuz, iki azalmış. üç azalmış, iki azalmış. Evet, sıra burada. yediden on üçe geçmiş. yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın yediden sonra sayıyorsun. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. altı artmış. altı artarak on üçten on dokuza yine altı artmış. on dokuzdan yirmi beşe hep altı artarak gitmiş. Bunda tek kademeli, sadece altı artarak gidiyor. yedi, on üç, on dokuz, yirmi beş, altı daha otuz bir, altı daha otuz yedi, altı daha kırk üç, kırk üç, altı daha kırk dokuz, altı daha elli beş. Evet, buraya bakalım. on beş, on yedi, iki artarak gitmiş çocuklar. iki artarak. on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir. Buraya bakalım. otuz altı, kırk altı, kırk yedi. on artmış, bir artmış. on artmış, bir artmış, on artmış, bir artmış. on artarak ve bir artarak diyor. Evet, on artmış, bir artmış. kırk yedi, elli. on artmış, bir artmış. on artmış, bir artmış. on artmış, bir artmış. Çocuklar, diğer sayfayı yirmi dokuzla başlayan sayfayı çözdüm değil mi? Diğer sayfayı çözmeyeceğim çünkü video çok uzun olacak. Konuyu anladınız. Diğerlerini de bu şekilde lütfen tekrardan düzeltin. Şimdi bunu kapatıyorum. Sayı, sayı örüntüleri. Çarpma işlemine bir giriş yapacağım. Çarpma işlemi neydi? Toplananları aynı olan çokluk toplama işleminin çoklu toplama işleminin kısa yoldan e, çarpılmasına, yani toplama işleminin kısa yoluna çarpma işlemi diyoruz. Çarpma işlemi bu çarpı işaretiyle gösteriliyor. Çarpma işlemi aynı toplama işlemi gibi yan yana da altı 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 da olabilir. Çarpma işleminde birbirleriyle çarpılan sayılara çarpan, çarpan işlemin sonucuna çarpım denir. Ard arda aynı sayılar olmak zorunda. Konunun özelliği bu çocuklar. Şimdi şunu seçeyim. Başlıyorum. Bakın burada kirazlar var. iki, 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 iki. Allah Allah. Burada kaç tane iki var? iki, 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 iki. Hepsi toplama bunların. Kaç tane iki var? beş kere iki on eder. beş tane iki on eder. beş kere iki on eder. beş çarpı iki diye okuyabiliriz burayı da. Ee, muzlara bakalım. Bu örnekleri o yapmış. üç burada, üç burada, üç burada. üç artı üç artı üç dokuz ediyor. üç kere üç eşittir dokuz. üç tane üç dokuz eder. üç kere üç dokuz eder. Ritmik saymayla yapıyorduk bunu ilk zamanlar. Çarpım tablosunu bilmediğimiz zamanlar üç, altı, dokuz diye sayıyorduk. üç tane üç sayıyorduk parmaklarımızla. Ee, şimdi çarpım tablosunu bilmiş olmanız gerekiyor, biliyor olmanız gerekiyor. Eğer unuttuysanız bence ilk iş kendinize bir süre tanıyın. Mesela iki gün. Ben iki gün boyunca e, bugün ikilerle üçleri bitireceğim, yarın dörtlerle beşleri bitireceğim diye bence e, beşlere kadar çarpım tablosunu bilmeniz mutlaka gerekiyor. Zaten altıları, yedileri, sekizleri ve dokuzları ilerleyen vakitlerde tekrar ezberlemeniz için vereceğim. Şimdi buraya bakalım. dört, dört, dört. Ritmik sayalım. dört, sekiz, on iki. Heh. Şimdi buraya ne yapacağız? Bu dörtlü gruplardan kaç tane var? bir, iki, üç. üç kere dört. on iki. üç tane dört. on iki. üç kere dört. on iki eder. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Bu da beş. Bu da beş. Bakın hep aynı sayılar. Ritmik sayıyoruz. beş, on, on beş, yirmi. Kaç tane var burada? yirmi çilek var. O zaman bir, iki, üç, dört grup var. dört kere beş, her birinde beş tane var. yirmi ediyormuş. dört tane beş, yirmi. Neden en baştan başlıyorum konuları anlatmaya? Çünkü telafi yapıyoruz şu anda çocuklar. dört kere beş, yirmi eder.
Aşağıdaki işlemleri örnekteki gibi yapalım. Hmm. Şimdi çocuklar örneği bir kere okuyayım. Buraları hızlı hızlı yapacağım. Yazmayacağım çünkü e, mouse'la yazmak çok zor oluyor. Aşağıdaki işlemleri örnekteki gibi yapalım. üç artı üç artı üç, dokuz, üç, altı, dokuz. Ritmik sayıyoruz. üç, altı, dokuz. Peki kaç? bir, iki, üç tane üçlü grup var. üç kere üç, dokuz eder. üç tane üç, dokuz eder. üç kere üç, dokuz eder. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört. Her birinde dört tane var. Kaç grup var? bir, iki, üç, dört, beş. Bunu şöyle yapacaksınız. dört artı dört. Kaç tane var? beş tane var. dört. Hmm, sığmayacak. Şuraya da yazayım bir tane. bir, iki, üç, dört, beş eşittir yirmi olacak. Ritmik sayarsak göreceksiniz bakın. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. O zaman kaç tane dört var? beş tane dört. yirmi eder. beş kere dört. beş kere dört. yirmi eder. Çileklere bakalım. Ee, her birinde her tabakta beş tane var. dört tane beş var. dört kere beş yine yirmi yapar. İkili gruplar var. Kaç tane iki var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere iki, on iki yapar. Ee, kup pastalara bakalım. Her tabakta beş tane ve altı tabak var. altı kere beş, otuz yapar. Her tabakta üç armut var ve kaç tabak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere üç, on sekiz yapar. Ya da üç kere altı, on sekiz yapar. Her tabakta iki portakal var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz portakal. dokuz tane iki, on sekiz yapar. Şimdi bu ellere bakalım. Çocuklar, her elde beş parmak açık. Kaç tane el var? bir, iki, üç, dört. dört tane beş var. dört kere beş, yirmi. Bakın orada beş, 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 on, on beş, yirmi. Gerçekten de yirmi. Burada her, her elde dört parmak açık. dört. Bir tanesini yaptım. Hop, bunu yaptım. Artı.
dört. Bu parmakları da yaptım. Şimdi burası. Şimdi en son şunu yaptım. dört, sekiz, on iki, on altı. Hemen yazıyorum buraya. Evet. Kaç tane? dört kere dört, on altı edermiş. <clears throat> üç tane üç var. üç kere üç, dokuz eder. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bir, beş eder. bir ile neyi çarparsan çarp kendisi eder. Yani şöyle bir ile yüzü çarparsan bir kere yüz, yüz yapar. Bir tane yüz, yüz demektir. Bir tane beş, beş demektir. Şimdi buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere dört, yirmi. bir, iki, üç. üç tane iki, altı. bir, iki, üç, dört. dört el var. dört tane üç var. dört kere üç, on iki. üç el var ve her elde beş parmak açık. üç tane beş var. on beş. dört el var ve her elde bir parmak açık. dört tane bir, dört eder. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane dört, yirmi eder. bir, iki, iki tane beş, on eder. Ritmik sayarken de beş, on diye gider. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane iki. beş kere iki, on. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere üç, on beş. bir, iki, üç. Her elde dört parmak açık. üç tane dört, on iki. üç kere dört, on iki. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere beş, beş tane beş var. yirmi beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bir. yedi kere bir, yedi. Evet, çarpma işlemine de girişi anlatmış oldum. Umarım hatırladık çocuklar. Matematik defterinize bu sayfayı yazmanızı istiyorum çocuklar. Nasıl yazacağız? Önce burayı gösteriyorum bakın. Şurayı bir yazın. Şurayı yazdıktan sonra sayfayı aşağıya çekiyorum bakın. Burada durdurun. Burayı bir yapın mesela. Kirazları yapın, elmaları yapın.
Sonra çilekleri ve muzları yapın. Matematik defterinizde bunları görmüş olacağım. Deftere yazmamız gereken yerleri söylüyorum çocuklar. Başka yerleri deftere yazmayın lütfen. Dikkatli olun söylediklerime. Başka yoldan size ulaşamıyorum. Kullandığım şeyleri de videoları da dikkatli takip edin lütfen. Çok teşekkür ederim çocuklar. Kolay gelsin.